Herkese merhaba. <laughs> Ya video çekeceğim için o kadar mutlu ve o kadar heyecanlıyım ki yaz otoparkta video çekiyorum. Çünkü yolda kamerayı böyle koyabileceğim bir yer yok. Telefon için bir şey var da arabada. Bu araba, daha önce arabada kısa bir şeyler çekmiştim aslında Selin'lerin apartmanın önünde ama Kadıköy'e geldim. Mel ve Pino ile buluşacağız. Aslında sinemaya gidecektik ama galiba plan değişmiş. Yani benim haberim yok galiba. Bilemiyorum. Tam emin değilim ama yani neyse sinemaya geldik diye geldim ben. <laughs> Yani neyse sinemaya gidemiyorsak da çok istediğim bir şey var. Kore restoranına gitmek ve Kore yemekleri yemek. Yani tteokbokki yemek, tteokbokki miydi neydi ya? Tavuk yemek, o tavuktan yemek çok istiyorum. Çünkü uzun zamandır perhiz yapıyorum. Çok kilo aldım. O yüzden de perhizimi de ara ya da böyle ödül gibi bir şey vereceğim zaman çok sevdiğim şeyleri yiyorum. Bence tam zaman. Dün de bir ödül yapmıştım. Dünkü ödülü saymazsak eğer, çünkü dün işte Selin, Simay, Başak, İrem falan bir buluşmuştuk. Kamerayı da götürdüm ama tek parça fotoğraf bile çekilmemişiz. Tek kare fotoğraf bile çekilmemişiz. Neyse ama o sırf onun için tekrar buluşabiliriz yani. Bugün Kadıköy'deyim ve vlog çekeceğim. İstanbul Kitapçısı'na geldik. Buraya hiç gelmiş miydiniz bilmiyorum. Ama biz ilk defa geliyoruz. Şimdi bir kitap okuyorum. Meltem'e de o kitaptan bahsettim. Ona da alacağız. Hatta bahsedeyim bir saniye. Belki almak isteyen olur. Yiğit Karahmet diye bir yazar var. Ben de zaten şeyden bu yazarıyla konuşanlardan haberdarım yani, yoksa hiçbir haberim. Yazarıyla konuşanlara gelecek. O yüzden de kitabını aldım. Okuyorum şu anda. Kitabın adı Deniz Ne Kadar Güzel. Ben açıkçası yazarına destek olmak için bile o kitabı alırdım yani. Bakmak isterseniz bakın. Harika bir hikayesi var, roman.
Diyete başlayacağım.
Önden ben de başladım da bugün es verdim.
Sabah size buluşacağım. Ben de işte sabah çorba içtim sadece. Kendime çorba yaptım. Dedim zaten öğleden sonra yemek yiyeceğiz.
Önden de bakki söyledik. Tabakki. Ya hadi.
Bak kimchi şunlar işte.
Kimçi onlar da tamam ama pişirerek koyuyorlar. Çok heyecanlıyım yani, var ya böyle hemen hemen yemek istiyorum.
Hani.
Bunu da tutmakta ben çok zorlanıyorum. Metal ya.
Ben de aynı şey.
Vallahi şeylerde koyuyorum da ahşaplarda bunlar çok
Kaşar koymuyorlar mıydı buna?
Önceden kaşarlısı da vardı.
Bilmiyorum. Kaşarlı söyleseydin.
Ve çok dolduruyorlardı önceden.
bayağımış.
Bir kişilik bile değil. Azıcık azıcık.
Ne diyorsun sana?
Çok acı.
Orta acılı bu.
Bir de orta acılı yaptırdık yani.
Bana acı gelmiyor.
Evde kimchi yapacağım bu hafta.
Bir de tutabilsem.
Bunlar biraz kaygan ya.
Ne söylediniz başka?
Tavuk. Kimbap. Tavuk da geldi. İnanamıyorum. Bir de kimchi söyledim ben tadına bakmak için, evde yapacağım çünkü. Onu da şöyle koyabilirsiniz. Teşekkürler. Bir de kimbap vardı değil mi?
Ben şunu alacağım. Ama ben bunu nasıl yerim?
Tamam, bunu ben alayım.
Tutamıyorum bile.
Şunun tadına bakmak istiyorum hemen. Evde kimchi yapacağım. O yüzden burada sipariş verdim. Tadına bakacağım nasıl diye. Çok güzel. Şundan da yiyeyim.
Neyse elleyeceğim ya.
Biz yine böyle dehşet kokuların olduğu bir yere düştük. Ben şunu çok seviyorum. Bu tam böyle yazlık bir koku. Tatlı kokuları da genelde kışın yakıyorum. Bir de şöyle mumlar var. Şunlardan Sima'ya aldım. Bir tane kalmıştı. Bubble Gum diye bir koku var. Onu aldım. Böyle çok tatlı kokuyor. Simay da çok tatlış olduğu için seveceğini düşündüm. Salı günü ona gideceğiz. Ev hediyesi gibi düşünebilirsiniz yani. Öyle bir şey. Bir de şunlar var. Şöyle. Bunlar da çok güzel kokuyor. Bir küçük şöyle var. Aslında şöyle mumlar alayım dedim. 2-3 tane farklı yan yana koymalık falan böyle. Ama sonra dedim sever mi sevmez mi? Ay çok tatlıymış bunlar. Ama güzel kokmuyor. Ama şekli çok güzel.
Yatıyor salak.
Neden buna salak dedin sen? Şuradaki turuncu çantayı gözüme kestirdim ama vazgeçtim. Tam emin olamadım. Ya ben ne dedim size? Burada kitapçı var dedim.
Deniz ne kadar güzel. 6.45 yayınları. Deniz ne kadar güzeli arıyoruz. Bulacağımızı düşünüyoruz.
Yayın evinden gitti.
Kitabın sırtını göster.
Onlar 6.45 değil.
Ya öyle bulamayız. Kitabın sırtını göster.
Hayır.
Hadi.
Hayır.
Biz şeye bakmıştık, iklimlere bakmıştık şurada.
İklimleri, evet, burada iklimleri aramıştık. Sırf ben brownie söyledim diye, benim söylediğim sipariş güzeldir diye bunu söylediler. Burada yaşanmışlık varmış, o yüzden kitabını burada çekiyor. <laughs> Tabaktaki yarım brownie'yi de al. Yaşanmışlık var. <laughs>
Yok, onu almayacağım.
Pandemiden önce kitap kulübüne geliyordum. Village yer değirmeni. Özlemişim. Ya o kadar uzun zaman oldu ki Kadıköy sokaklarında vlog çekmeyeli. Böyle ne çekeceğimi de bilmiyorum. Mal mal unutuyorum kamerayı elime almayı.
Ama bugün yer değirmenine geldik.
Yer değirmenine geldim ama hiçbir şey çekmedim yani. Ama olsun, burada olmak bile güzel yani. Bir 5 dakikalık da olsa vlog çıkartacağım. Herkes şey diyor, niye çekmiyorsun, niye çekmiyorsun? Arkadaşlar gerçekten çekecek bir yer yok. Hep aynı yerler, aynı şeyler. Kafede oturduk, unuttum çekmeyi yani ama işte bir şeyler çektim. Şimdi Mephisto'dayız ama bu Mephisto'luk bir şey değil yani. Bir şey göstereceğim size. Bu kitabı herkese okusun diye alabilirim. Alıyordum da zaten hani böyle sevdiğim kitapları. Ama bir şey göstereceğim yani. Şu saatten sonra şaka gibi. Bu arada Penguen'de kalmamıştı ama deniz ne kadar güzel Mephisto'da var. Gel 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 gel. Kadıköy'de yeni bir mekan açılmış. Mochi sipariş verdik. Mochi. Şurada oturacağız. Hatta şurayı da göstereyim size. Çok tatlı bir yer burası. Hatta ben de el sallayayım size. Selam. <laughs> Kadıköy'de 6.45 vardı. Orası kapanmış. Oranın yerine <laughs> yeni bir yer açılmış.
Arkaya saklanıyor.
Adı Otaku. Bir tatlı söyledik. Tatlı ne söyledik Mel?
Mochi.
Mochi diye bir tatlı söyledik.
Japon tatlısı.
Japon tatlısıymış.
Ve çok tatlı tatlı bir şey değil bu arada.
Çok tatlı tatlı bir şey değilmiş. Sanki Meltem'i duymuyormuşsunuz gibi.
Hayır, ben biliyorum da yemedim bu arada.
Meltem de animelerden falan görmüştür yüksek ihtimalle.
Hayır, animeden görmedim yok.
Nereden gördü?
Birisinin
Okey, tamam. Hadi bakalım, tatlılarımız geliyor. Bugün diyet mahvoldu. Selin sen bu vlogu izleme.
Gibi bir şey olabilir böyle ama burada var mı ki?
QR'dan okutun demişti ama Meltem sen kolaysa oralarda QR görebiliyor musun?
Mangolu, limonlu. Yok, hangisi mangolu? Bence bu mangolu. Bu limonlu.
QR'dan okutabilirsiniz demişti.
Şu neli, sen neli söyledin?
Yaban Mersini.
Yaban mersinli. Şu üstündeki buz gidene kadar beklememizi tavsiye ettiler. O yüzden bekliyoruz. Bu arada termos aldım kendime ama kahve içmek için değil, soğuk bir şeyler içmek için, böyle suluk gibi. <laughs> Çok tatlılar. Şimdi biz bir şey daha öğrendik, onu anlatacağım size. 6.45 kapanmış, yerine burası açılmış diye söylemiştim biraz önce. Yani söyledim diye umuyorum. Ama 6.45 kapanmamış. Yani 6.45'in sahipleri daha sürdürülebilir olsun diye böyle bir mekan açmışlar. Ve bunun alt katında, buranın alt katında da 6.45 yayınlarının kitaplarını satmaya devam ediyorlarmış. Çok güzel bence. Yani eğer devam ediyorsa, bu şekilde ayakta kalabiliyorsa bu da bir şey yani. Dolayısıyla eğer 6.45 yayınlarının kitaplarını falan almak isterseniz bu mekanın alt katına iniyorsunuz. Orada var kitaplar.
Mekanın adını söyledim.
Başta anlattım ben olayı falan yani. Şimdi böyle bir çay içiyoruz. Tatlı çok güzeldi. Böyle bir çay içiyoruz. Şekersiz falan, güzel, sağlıklı bir şey. Telefon bağlı değil. CD'lerim falan da. Ya şöyle bir yerde dursa da beni çekse ne güzel olurdu ya. Ay kamera yakınlaştırmış. Neden? O zaman çekebilir. Aa, çekemiyor. Selam. <laughs> Yine ben. Selinlere gidiyorum. Selin'i alıp oradan Simay'lara gideceğiz. O yüzden belki bir iki bir şey çekebilirim diye bir başlangıç olsun diye şuradan şey yaptım. Işıklarda bekliyorum. Çok heyecanlıyım. Çünkü kızlar toplantısı. Ben şey yaptım bu arada, sürpriz yaptım onlara. Onigiri yaptım. Bir de yumurtalı ekmekler var. Bir Kore vloglarından, bir Koreli bir YouTuber'ın vloglarından görmüştüm. Yumurtalı ekmeklerden yaptım ve onigiri yaptım. Umarım onigiriyi beğenirler. Hepsini ben yerim yoksa. Bay bay. Işık yandı.
Yapmaya çalıştım. Ondan sonra kitap yorumlama şeysi beni baydı.
Evet.
Çok heyecanlı. <laughs> Biz şimdi Simay'lara geldik ama sabahtan beri hiçbir şey çekmedim. Bir şeyler yedik. Ben onigiri yapmıştım.
Kola var.
Ondan sonra Selin kek yapmıştı mükemmel bir. Bir de yumurtalı ekmeklerden yapmıştım. Bahsettim ondan bilmiyorum ama yani Simay'ın evine düşen yandı. Ya gerçekten herhalde 3 gün uykusuz kalır evi karıştırmaktan. Yani dehşet bir kitaplığı var böyle kocaman. Deli gibi kırtasiye ürünleri var. Yani benim kırtasiye ürünlerimi ona katlayacak kadar.
Tabii ben dağıttım çoğunu ama bir şey kalmadı ama yani. Şimdi size onları biraz göstereceğim şöyle. Video çekecekler onlar seninle beraber. O kısmı da koydum şuralara bir yere. Hadi ben de dedim bir şeyler çekeyim. Belki şuradan bir YouTube videosu çıkar. Daha önce de bir video çekmiştim. Bunu birleştiririm falan dedim. Ay inanmıyorum, çok heyecanlı. Şu kitaba bayıldım. Şimdi birazcık kitaplıktan bir iki kitap göstereceğim size. Simay buradan Hobonichi videolarını çekiyor. Şimdi Selin de şuradan çekecek. Evi darmadağın yaptık. Yani Simay'ın kalemlerini falan karıştırdık. Bu arada bunu da geçen gün okudum ben de, Simay'la bundan konuştuk. Filmini daha çok sevdik diye. Ama artı 18 film arkadaşlar. Söyleyeyim de onu baştan şimdi eğer çocuklar izliyorsa. Neyse şöyle bir kitaplık göstereceğim size. Kitapların çoğu İngilizce zaten. Ama artık kur nedeniyle çok fazla alınabileceğini düşünmüyorum. Ama bu kitaba aşık oldum gerçekten. Yani <laughs> çok tatlı bir kitap. Şöyle göstereceğim size. Ay sandalyeye çarptım. Bakın şöyle. Ay, videoda olmuyor galiba ama bakın ha. Ay inanmıyorum, çok güzel ya gerçekten. Yani çıldırmalık yani. Şöyle şuraları falan göstersem size gerçekten çıldırmalık yani. Simay telefonun şarjı bitecek, böyle kapatıyorum şurayı. Okey. Ay, bunu buraya koymuştum, bir daha oraya gelmiş. Bence bu burada tek olmalı. Daha güzel gözüküyor. Şu seriyi de çok beğendim. Ya içi çok güzel. Bunun içini daha önce gördünüz mü bilmiyorum ama ben Peter Pan'ın içini göstereceğim. Böyle ayrı ayrı şeyler koymuşlar. Kartlar falan var içinde. Yani normalde hani kıyabilen olsa bunu kopartıp çerçeveyi falan koyar ama ben koyamam tabii. Belli ki Simay da koyamıyor. O Selin'in kaleminin kutusu.
Ben Zimnişiz Blog'dan Simay. Bugün yine bir Hobonichi Weeks kurulumuyla karşınızdayım ama size bir sürprizim var. Gel.
Ben geldim.
<laughs> Hoş geldin Selin.
Hoş bulduk.
Bugün ne yapacağız?
Birlikte Hobonichi Weeks kurulumu yapacağız.
Evet.
Aynı odada, aynı stickerlarla, farklı masalarda.
Evet. <laughs> Stickerları seçtik. Onlar aynı olacak.
Evet.
Kalemlerimizi de seçtik. Sen de seninkileri göster.
Şöyle.
Evet, kalemler farklı. Mürekkepleri aynı.
Mürekkepler aynı.
Evet, benim de cetveli koymamışım. Evet. Dediğim gibi aynı evdeyiz ama
Ay. Farklı masalarda.
aynı haftayı kuracağız.
Evet, aynı stickerlarla.
<laughs> Evet, o zaman hadi başlayalım.
<laughs> Çok heyecanlı. Hadi.
Bakın burada böyleli şeyler oluyor. Şimdi ben Selin'i kandırıyorum Simay çok önde falan diye.
Ay inanmıyorum. Selin daha ne yapmış? Ay sadece çizgi çekmiş ya. Üf, çok yavaş.
Ya.
Bu arada Simay benim istediğim kalemle çekiyor videoyu.
Hı hı. O kalem senin için Elif.
Ay teşekkürler. Patlıcan dolma.